Otokette çalışırken arka planı sürekli siyah kullanmak zorunda değiliz. Beyaz veya farklı renklerde de kullanabiliriz. Bunu ayarlar bölümünden yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Şuradaki komut satırına geldikten sonra sağ tuş yapıyoruz ve çıkan menüden Options seçeneğini seçiyoruz. Options'ta birçok ayar vardır. Öncelikli olarak biz arka plan ayarını yapacağız. O yüzden display'e geliyoruz ve renkler bölümüne yani Colors'a geliyoruz. Colors'a geldikten sonra Arka planı şuradan seçiyoruz. Zaten otomatik seçili olarak geliyor. İstersek seçildiyse de şu bölümden onu seçiyoruz. rengimiz de siyah. Ben geldim diyorum ki beyaz olmasını istiyorum. Beyaz dedim. Hemen ön görüntüde zaten gösteriyor. Apply e Close diyorum. Ve OK dediğimizde arka planı rengini değiştirmiş oluyoruz. Tekrar etmek için geri gelelim. Hemen Colors dedik buradan siyah çevirdik örneğin. Hemen ön görüntüyü sunuyor. Diğer ayarlarımız da buradan yapabiliriz. Örneğin grid renkleri siyah mı olsun? işte farklı renk mi olsun? Buradan hepsini ayarlayabiliyoruz. Başka ne var? Tüm opsiyonları işte line weight gözükmesi, katıların gözükmesi, kamera çizgilerinin gözükmesi gibi birçok opsiyon var. Hepsini buradan renklerini düzenleyebiliyoruz. İşlemlerimiz bittikten sonra Apply Close derim. OK dediğimizde hemen arka planımızdaki değişiklikler veya diğer değişiklikler ekranımıza yansıdığını göreceksiniz.